Değerli milletvekilimiz, değerli başsavcımız, değerli paşalarımız, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'nun değerli başkanı, spor federasyonlarımızın değerli başkanları, değerli sporcularımız, değerli kulüp yöneticilerimiz, Amatör Spor Haftası hepinize hayırlı olsun, kutlu olsun, mutlu olsun. Amatör Spor Haftası'nı daha coşkulu etkinliklerle kutlamak isterdik. Ama bir pandemi sürecini yönetiyoruz, bir salgın sürecini hep beraber yönetiyoruz. Bugün daha mütevazı almış olduğumuz tedbirlerle beraber bir amatör spor haftasını kutluyoruz. İnşallah 2021 yılında daha coşkulu kutlama yapmayı temenni ederek ve bu pandemi sürecinde hem sporcularımızdan hem spor kulüplerimizden de bu süreci yönetirken bizlere yardımcı olmalarını temenni ederek konuşmama başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, amatörlük hiçbir karşılık beklemeksizin insanın sevdiği şeyi yapmasına amatörlük diyoruz. Ama karşılık sevsin veya sevmesin bir karşılık alarak bir şeyi yapmaya da profesyonellik diyoruz. Amatörlük ve profesyonellik birbirinin rakibi değil arkadaşlar. Ama amatörlerle profesyoneller bir maça çıkarsa şampiyon bellidir. Bir işi gönülden yapan, severek yapanlar her zaman başarırlar ve kazanırlar. Onun için amatörler her zaman şampiyondur arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi şehrimizde de amatör spor kulüplerimiz var. Amatör spor kulüplerimizde hiçbir şey beklemeden sevdikleri için, gençlerimizi sevdikleri için, çocuklarımızı sevdikleri için, içerisinde bulundukları toplumu sevdikleri için fedakarlık yapan yöneticilerimiz var. Ve bu kulüplerde spor yapan genç kardeşlerimiz var, yavrularımız var. Ben hepsini kutluyorum, teşekkür ediyorum. Bu gönülden yapılan bir iş. Bu karşılık beklemeden yapılan bir iş. Onun için her birisi ayrı ayrı teşekkürü hak ediyor. Değerli arkadaşlar, Diyarbakır'ımıza baktığımızda 33 branşta 76 bin lisanslı sporcumuz var. Bu yeterli mi? Bu yeterli değil arkadaşlar. Bu kadar genç nüfusu olan, genç nüfusun toplam nüfus oranı içerisinde ağırlığı olan bir şehirde elbette ki 76 bin lisanslı sporcu bir şeydir ama bunu çok daha ileriye taşıyabiliriz. 255 kulübümüz var, bunu da artırabiliriz. Evet ama yetmez diyorlar ya. Evet, 255 spor kulübü bugün için faaliyet gösteriyor ama bunu mutlaka daha ileriye, daha kulüp sayımızı artırma mecburiyetindeyiz. 57 Diyarbakır'da milli sporcumuz var arkadaşlar. Bayrağımızı, İstiklal Marşımızı hem yurt içinde hem yurt dışında İstiklal Marşımızı okutan, bayrağımızı dalgalandıran 57 milli sporcumuz var. Ve 4 tane de önümüzdeki olimpiyatlara katılacak kota almış 4 adet de milli sporcumuz var, olimpik sporcumuz var. Hepsini tebrik ediyorum, hepsini kutluyorum. Değerli Diyarbakırlılar, sporu çok önemsiyoruz. Niye önemsiyoruz? Spor üzerinden Diyarbakır'da yaşayan her bir gencimize ulaşmak istiyoruz. Spor üzerinden her bir gencimizin hayatını disiplin altına almak istiyoruz. Spor üzerinden her bir gencimizi hem bedenen hem ruhen sağlıklı birer genç haline getirmek istiyoruz. Spor aracılığıyla gençlerimizi hem kötülüklerden uzak tutmak istiyoruz, hem de kötü niyetli insanlardan uzak tutmak istiyoruz. Onun için spor Türkiye'nin her yerinde önemlidir ama Diyarbakır'da bizim için çok çok daha önemlidir.
İnşallah önümüzdeki dönemde amatör spor kulüplerimize desteğimiz devam edecek. Hem spor yapacakları mekanları inşa etmek, yapma noktasında hem de onların spor yapabileceği malzeme tedariği noktasında desteğimiz devam edecek. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere gençlik ve spor faaliyetlerine gerçekten çok büyük önem veriliyor. Bakın son dönemde hem Diyarbakır'ımızda hem Türkiye'nin her şehrinde spor altyapısı olarak muhteşem tesislerimiz oldu ve olmaya devam ediyor. Diyarbakır'da da inşallah önümüzdeki dönemde hem Gençlik ve Spor Bakanlığımız, hem Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz, hem Diyarbakır Valiliğimiz, ilçe kaymakamlıklarımız, ilçe belediyelerimizle birlikte spora, sporcuya, spor tesislerine destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü değerli arkadaşlar, bizim feda edebileceğimiz tek bir gencimiz bile yoktur. İnşallah bu gençlik ve spor faaliyetlerimizi önümüzdeki dönemde artırarak devam ettirdiğimizi Diyarbakır halkımız da müşahede edecek. Şu anda belki bir pandemi sürecindeyiz. Her istediğimizi istediğimiz oranda yapamıyor olabiliriz. Ama normalleştiğimiz bu dönemde, kontrollü normal hayat dediğimiz bu dönemde artık ufak ufak bu faaliyetlere başladık. Pandemiden çıkma sürecimize bağlı olarak da bu faaliyetleri artırmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Büyükşehir Belediyesi olarak malzeme tamam, spora devam dedik. Bugün sizlerle beraber 24 branşta 201 spor kulübümüze 62.946 malzemeyi dağıtmış olacağız. Güle güle kullansın çocuklarımız. Güle güle kullansın yavrularımız. Hayırlı uğurlu olsun onlar için. Bugün bu malzeme dağıtma töreninde federasyon başkanlarımızı da davet ettik. Aslında aramızda Gençlik ve Spor Bakanımız ve Spor Genel Müdürümüz de bizimle beraber olacaktı. Ama onların şu anda Şırnak'ta devam eden programları uzadığı için buraya yetişemediler. Ama onların da sizlere selamlarını iletelim ve bugün bu programımıza, davetimize icabet eden Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Başkanı Ali Düşmez Bey'e, yine Türkiye Yüzme Federasyonu Başkanımız Erkan Yalçın Bey'e, Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanımız Fatih Çintımar Bey'e, yine Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanımız Sayın Suat Çelen Bey'e, yine Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımız Sayın Musa Aydın Bey'e davetimizi kırmayarak bugün kulüplerimizin, gençlerimizin bu mutluluğuna ortak oldukları için ilin valisi olarak Diyarbakır halkı adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. Biz devlet olarak, yönetici olarak her daim sizin yanınızda yer almaya devam edeceğiz. Siz yeter ki spor yapın. Siz yeter ki sporla hem beden sağlığınızı hem ruh sağlığınızı koruyun. Yeter ki siz kötülüklerden sporla beraber uzak kalın. Biz sizin emrinizde olmaya devam edeceğiz. Bugün dağıttığımız malzemeler hem spor kulüplerimize hem gençlerimize tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi, saygı sunuyorum.
Sayın Valimize.